Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kendi ürettirdiğimiz bir kılıfla daha karşınızdayız. Genelde biliyorsunuz havalı tabanca, tüfek, yay çeşitlerini inceleme videolarını çekiyoruz. Bugün ise bir kılıf çekelim sizlere istedik. Çünkü bayağı detaylı, komplike bir ürün oldu bu. Piyasada da benzerleri var ama aynı kaliteyi tutturmanız biraz zor. Nedir bu? Çift tüfek taşıma çantası. Yani iki tüfeği olan müşterilerimizin işini kolaylaştırmak adına iki tüfeği birden taşıyabileceği, ayrıca diğer ekipmanlarını da muhafaza edebileceği hem de taşıyabileceği bir ürün oldu. Şöyle hemen kısaca göstermek gerekirse gördüğünüz gibi önde 3 tane muhafazalı cebi var. Hem kopçası hem de cırt cırtlı bantla tutuluyor. Bu 3 gözün arkasında hemen büyük bir cebi var. Bu cebe de şöyle ilk önce kopçasını açayım. Bu cebi de şarjörlerinizi muhafaza için kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça geniş. Dışına da ürün kullanabilirsiniz. Ama bu kısma da şarjörleri yerleştirmek için ayrı bölüm var. Onun dışında asıl kısma gelelim. Tüfeklerinizi muhafaza edeceğiniz kısım. Onu da şöyle açtığımızda iki tüfeği de burada muhafaza edebiliyorsunuz. Şöyle kamerada çıkıyor mu bilmiyorum. Birinci tüfeği buraya yerleştirdiğinizde buraya bir tüfek yerleştirdik. İkinci tüfeği yerleştirmedik. Gördüğünüz gibi tüfeğin arka kısımlarını sabitlemek için petli bölümler var. Aynı zamanda cırt cırtlı bölümler var. Tüfeğiniz hem burada sabit oluyor, taşırken de hareketlenip tüfeğinize zarar vermesini önlüyor. Arasında da aynı şekilde ped var. Bu pedi de isterseniz cırt cırtı yardımıyla sökebiliyorsunuz. Tek tüfeğinizi de taşıyabilirsiniz aslında. Aynı şekilde üst kısımda da bir tüfek daha yerleştirme yeriniz mevcut. Tüfek kılıfının toplam uzunluğu 105 cm. Konkorto kumaştan imal. Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir ürün oldu. Bir de en büyük artılarından biri yanında sırt taşıma askılarıyla geliyor. Videonun sonunda bunun da görselini koyacağım. Bunları takıp, hatta takalım isterseniz beraber, takıp sırtınızda da taşıyabiliyorsunuz. Aynı zamanda hem bu şekilde elle hem de bu arkada gördüğünüz kopçalar sayesinde Sırt taşıma çantası haline de dönüştürebiliyorsunuz. Özellikle taktik atıcılar için güzel bir ürün oldu. Neden? Tek çantada bütün ekipmanları, bütün teçhizatı taşıyabiliyor. Hem tüfeklerini hem de şöyle sırtıma da takayım. Şu şekilde, görüntüsü de bu şekilde. Kendim de kullandığım bir ürün. Kendi imal ettirdiğimiz bir ürün. Bu da çok önemli. Yerli üretim. Ürünün arkasındayız. Bizlere ulaşıp ya da sitemiz beyav.net'i ziyaret edip siyah rengini, çöl rengini, onu da göstermiş olayım. Haki rengi mevcut bir de. 3 rengini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi alışverişler dilerim.